Papirüs benim kitap kulübümle birlikte Mayıs ayında okuduğum bir kitaptı ve hem ben hem de kulübe katılan arkadaşlarım bu kitabı çok sevdik. Hem kitap boyunca kitaplardan, yazıdan, bilgiden, kültürden ve gelişimden bahsettiği için bunlar zaten bizim merak ettiğimiz konular. Hem de çok fazla şey öğrendik. Bugün elimizde tuttuğumuz bu kitabın binlerce yıllık tarihini öğrendik. Bu da çok ufuk açıcıydı bizim açımızdan. Kitap yani papirüs sözlü geleneğin yazıya aktarıldığı ilk günden bugüne kitapların yolculuğunu anlatıyor. Fakat elbette kitapların yolculuğu dediğimizde geçmişe dönüp baktığımızda İskenderiye Kütüphanesi'nin rolü çok büyük. Bu nedenle yazar bizi ilk olarak İskenderiye Kütüphanesi'ne götürüyor ve oradaki el yazması kitaplardan, orijinaline bağlı olarak yazılan kopyalardan, İskenderiye Kütüphanesi'nin büyüklüğünden, ihtişamından bahsediyor ve hayran oluyoruz. Ardından kütüphanenin yakılmasından, yıkılmasından bahsediyor ve durumun vehameti karşısında üzülüyoruz. Fakat İskenderiye Kütüphanesi'ni andığımızda kitaba adını veren papirüsü de anmak gerekiyor. Çünkü papirüs bu kitabın kapağında gördüğünüz maddenin ana vatanı Mısır. Dolayısıyla ham maddeye bu kadar kolay ulaşabiliyor olmaları vesilesiyle de İskenderiye Kütüphanesi çok büyük. Çünkü Mısır'a giren tüm kitaplar mutlaka İskenderiye Kütüphanesi'ne teslim edilmek zorundaymış. Teslim eden kişiye kitabın bir kopyası verilirmiş fakat orijinali kütüphanede kalırmış. Aynı zamanda Mısır dışına memurlar gönderilirmiş ve dünyanın dört bir yanındaki kitaplar toplatılıp İskenderiye Kütüphanesi'ne getirilirmiş. Dolayısıyla bugün okuyabildiğimiz pek çok klasik eseri aslında İskenderiye Kütüphanesi'ne borçlu olduğumuzu söyleyebiliriz. Kitapta şunu öğreniyoruz. Dünyanın en büyük ikinci kütüphanesi Bergama'da, bizim topraklarımızdaymış. Ancak yaşanan büyük depremler ve yaşanan göçler, şehrin terk edilmesi gibi sebeplerle tahrip edilmiş kütüphaneler. Buna benzer sizi bizi yakından ilgilendiren kitaplara dair pek çok şey öğreniyoruz. Bunlardan biri de en önemlisi belki kitapların başına gelen üzücü olaylar. Toplu kitap kıyımlarından bahsediyor yazar. İskenderiye Kütüphanesi'nin yıkılmasını detaylı olarak anlatıyor. Sansürden bahsediyor, yasaklanan yazarlardan bahsediyor. Çin kültür devrimi esnasında yitirilen kitaplardan bahsediyor. Saraybosna Kütüphanesi'nin yakın zamanda, yakın dönemde yanmasından ve oradaki yüz binlerce el yazması kitaptan ve devletin arşivlerinin yok olmasından bahsediyor. Bugün elimize tuttuğumuz kitapların geçmişine, tarihine dönüp baktığımızda, bunu öğrendiğimizde de elbette kitaplara dokunmamız, kitapları görme biçimimiz oldukça değişiyor. Çünkü bugün elimizde tuttuğumuz bu basılı kitapların binlerce yıllık, yaklaşık 2000 yıllık bir tarihi var. Fakat öncesinde papirüsler, parşömenler, kil tabletler, basılı kitaplar ve bugün gelinen noktada Ey kitap okuyucular, dediğim gibi oldukça ufuk açıcı bir okuma oldu bizim açımızdan. Şunu da söylemek isterim ki tarih boyunca dini inanışlardan, coğrafyadan, kültürden, her şeyden bağımsız olarak kitaplar her zaman ayrıcalıklı insanların ama daima erkeklerin ulaşabildiği bir şey olmuş. Kadınların kitap okuyabiliyor olmasının o kadar yeni bir geçmişi var ki yaklaşık belki 150-200 yıllık bir durum bu. Çünkü tarih boyunca kitap yazmak hep erkek işi olmuş. Bununla beraber o yazılan kitapları okumak da hep erkek işi olarak görülmüş. Kadın her zaman her yerde öncelikli olarak evde çalışması, evde bulunması gereken bir varlık olarak değerlendirilmiş. Dolayısıyla geçmişe dönüp baktığımızda üzülüyoruz ancak bugün yine de bana kendimi şanslı hissettirdi. Yazarın üslubu güzeldi. Ben yazarın anlatımındaki, dilindeki o akıcılığı ve o basitliği, yalınlığı çok sevdim. Çünkü bu kadar yoğun bilgi akışının olduğu bir kitap ansiklopedik bir dille elbette anlatılamazdı. Dolayısıyla benim için çok keyifli ve çok öğretici bir okuma olduğu için sizlerin de seveceğine inanıyorum. Papirüs'ü mutlaka mutlaka okumanızı öneriyorum.